Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Hocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber tarih ve zaman konusunun 4. testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan 4. testin 1. sorusuna geçelim. Birinci soruya geçmeden önce Bilgi Arşivindeki Tarih TYT Soru Bankası'ndan bu videoyu takip edebilirsiniz diyoruz ve birinci soruya bakıyoruz. Türklerin kullandığı takvimler konusunu işleyen Kenan öğretmen öğrencilere şu bilgileri vermiştir. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın isteğiyle hazırlanmıştır. Ömer Hayyam başkanlığında kurulan bir astronomi heyetince düzenlenmiştir. Başlangıç olarak 1079 yılı kabul edilmiş ve güneş yılı esaslı alınmıştır demiş. Buna göre Kenan öğretmen aşağıdaki takvimlerden hangisi hakkında bilgi vermiştir? Çoğunuz doğru cevabı vermişsinizdir. Şimdi 12 hayvanlı Türk takvimi Mete Han'ın tahta çıkışını esas alır. Hayvanlara göre aylar belirlenmiştir. Hicri takvim Peygamber Efendimizin hicretini esas alır. Ay yılı esaslı tek takvimdir. Sonra miladi takvim 1926 yılından itibaren Türkiye'de kullanılmaya başlanmıştır. Rumi takvim Osmanlı Devleti'nde kullanılmaya başlanmıştır. Soruda bahsedilen takvim arkadaşlar Celali takvimidir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda tablolu ÖSYM formatında güzel bir soru geliyor. Tarihler ve yorum verilmiş. Milattan önce 3200. Günümüze en uzak tarih milattan önce 3200'dür. Milattan önce 500. Milattan önce 3200 ile milattan önce 500 yıllar arasındaki fark 270'tir. Birbirinden birini çıkartıyorsun. 571 yılı. 571 tarihi milattan sonra olarak nitelendirilir arkadaşlar. Doğrudur. Milattan sonra 1453 İstanbul'un fethi. 571 ile milattan sonra 1453 arasındaki fark 882'dir. Ne yapıyor? 1453'ten 571'i çıkartıp bu sonuca ulaşıyor. 1919 günümüze en yakın olan tarih milattan sonra 1919'dur. Yani en yakın tarih tabloya göre. Bu bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A şıkkı milattan sonra iki tarihten sayısal değeri küçük olan büyük olandan daha yakın bir tarihi gösterir. Şimdi sayısal değeri küçük olan örneğin 1995, bir de sayısal değeri büyük olan 2000. Bize hangisi yakın? 2000. Yani sayısal değeri düşük olan bize uzak tarih oluyor. Yani yanlış. Milattan önce iki tarihin arasındaki süreyi bulmak için bu iki tarihi toplamak gerekir. Hayır, tam tersi çıkarmak gerekiyor. C. Milattan önce iki tarihten sayısal değeri büyük olan mesela 3300.
Değeri büyük olan küçük olandan daha eski bir tarih gösterir. Mesela milattan önce 5. Sayısal değeri yüksek olan daha geçmişi gösterir. Yani sorumuzun cevabı direkt otomatikman C oluyor ve diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Belirgin bir tarihten bahsediyor. Senetli İttifak 19. yüzyılın ilk yarısında ilan edilmiştir. 19. yüzyılda zaten 2. Mahmut döneminde oluyor bu olay ama belirli bir tarih vermemiş. Ateş Paleolitik dönemde etkili olarak kullanılmıştır. Dönemden bahsediyor. Belli bir zaman tarih yok. C. Birinci Dünya Savaşı 1914-1918 yıllar arasında yaşanmıştır. Belirgin bir tarih var mı? Var. Sorumuzun cevabı C. Haçlı Seferler Orta Çağ'da meydana gelmiş. Belirli bir tarih yok. Türkiye Cumhuriyeti milli mücadeleden sonra ilan edilmiştir. Hangi tarihte? Belirgin bir tarih yok. O yüzden C deyip dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimlerin kullanım sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Türkler ilk kez 12 hayvanlı Türk takvimini kullandı. Yanına ne yazıyoruz? 1. Sonra ne yaptı Türkler? Celali takvimini kullandı. Sonra Osmanlı'da Rumi takvimi kullandı. Sıralamamız 3, 2, 1, E şıkkına gidiyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar bir tarihçinin İslam Türk alimlerinin Tarihi Türkistan dediği bu takvim sisteminde maymun, tavşan, tavuk, yılan, koyun, sığır yılları zor seneler sayılmış. Diğer yıllar daha bahtlı anlamına gelen kut yılları olarak anılmıştır. Şeklinde tanımladığı takvim, direkt soruyu okumaya gerek yok. B şıkkı 12 hayvanlı Türk takvimi, her bir şeye hayvan ismi verilmiş diyoruz ve 6. sorumuza geçiyoruz. 6. soruya baktığımızda arkadaşlar aşağıdaki tarihlerden hangileri arasında zaman farkı daha büyüktür diye güzel farklı bir soru geldi. A şıkkında milattan önce 1, milattan sonra 99. Kaç yıl var arada? İkisini topla 99, 100 yıl var arada diyelim arkadaşlar. C şıkkında milattan önce 149, milattan önce 24. Kaç yıl var arada? 180-160 civarı, sayısalcı değilim. Hatalar olabilir. D. Milattan sonra 149, milattan sonra 375. Çıkarıyorsun 375'ten 149'u, farkı buluyorsun. Az bir fark mı? Çok az bir fark var. Milattan sonra 0, yani normal 0. Bir de milattan sonra 99, 99 sayı var. Milattan önce 75, milattan sonra 375. Tam fark 300 burada var arkadaşlar. 375'ten 75'i çıkartırsanız en çok fark Bursa'da bulunabilir. Farklı bir soru diyoruz. Cevabı veriyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 7. soruya geldiğimizde yazı Milattan önce 3200'lerde Sümerler tarafından icat edilmiştir. Miladi takvimin başlangıcı olarak Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilmiştir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yazı yaklaşık 5000 yıl önce icat edilmiştir. Günümüzden hesapla yaklaşık 5000, 2000 burada, 3200 orada, 5000 yıl önce icat edilmiş. Doğru. Dini olaylar kültürel yaşamı etkilemiştir. Hazreti İsa'nın doğumu miladi takvimin başlangıcı olarak kaydedilmiş mi? Kaydedilmiştir. Bilimsel icatlar dini gelişmelere bağlıdır. Böyle bir şeyde çıkarım yapabilir miyiz? Yapamayız diyoruz. 1 ve 2 sorunun cevabı, atla direkt 8. soruya. 8. soruya geldiğimizde arkadaşlar, Türklerin tarih boyunca değişik takvimler kullanmalarında durumlarından hangileri etkili olduğu söylenemez diyor. Toplumlar arası etkileşim yapıldığında kullanılması söylenilebilir mi? Söylenilebilir. Ekonomik ihtiyaçlardan dolayı kullanımda değişimler olması söylenilebilir mi? Söylenilebilir. Bilimsel çalışmaları yayma istekleri, böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Yani söylenemez. C şıkkı yalnız 3 sorumuzun cevabı oluyor. Arkadaşlar öncüllü sorular biraz bilgi de içerebiliyor. Ama paragraf sorular direkt yorum. Paragraftan alıp yoruma gidiyorsun. Cevabı oradan buluyorsun. Lütfen kaçırmayın bu tarz soruları diyorum. Ve 9'a gidiyoruz. 9. soruya. 9. soruya geldiğimizde arkadaşlar aşağıdaki tarihlerden hangisinin 100 yıl olarak okunuşu yanlış verilmiştir diye güzel bir soru geldi. Şimdi 1900, yani bu konuyu tarih hocan kampımızda arkadaşlar ilk konuda anlattım. 100 yıl nasıl hesaplanır? Burada bir çalışmamız da var. İçerisinden takip edebilirsiniz. Kamp kitabımı bütün içer kitap evlerinde ve online platformlarda bulabilirsiniz ayrıca. Devam edelim. Diyor ki hangisi yanlış verilmiştir? 1922. Ne oluyor arkadaşlar? 1900 dediği için 20. yüzyıla gidiyoruz. 20. yüzyılın 22, 25'e kadar birinci ya 50'ye kadar birinci yarı, 22 oldu. 25'e kadar ilk çeyrek olur. Tamam mı? Bu doğru verilmiştir. Milattan önce 42. 1. yüzyılın orada da 1. yüzyıla atlıyor, tamam mı? 42 olduğu için sen bir sonraki yıla atlıyorsun. İkinci yarısı tam ters değişiyor milattan önce çünkü. Üçüncü çeyreği son çeyreğine yakın bir tarih verilmiş milattan önce, tersten hesaplanır çeyrekler, doğru verilmiş. 1455. Ne oluyordu? 15. yüzyıl, tamam mı? Bak İkinci yarı niye? 50'yi geçmiş, artık 55 olmuş ikinci yarı. 55 olunca üçüncü çeyreğin içinde. Üçüncü çeyrek 75 tarihine kadar devam eder. Doğru verilmiş. 675. 6. yüzyıl. Direkt soru yanlış. 7. yüzyıl olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bir sonraki yıla atlıyorsun çeyrek hesaplamalarında. Bunu dediğim gibi kamp kitabımda çalışma olarak anlatıyorum. Bilmeyen arkadaşlar 24 günde TYT, AYT tarih kampı kitabımı alıp oradan takip edebilirsiniz diyorum. Ve 10. soruya geçiyorum. 10. soruya baktığımızda arkadaşlar, Mısırlar güneş yılı esasına dayalı takvime alanların hangilerine etkilenerek hazırlamışlardır diye güzel bir soru geldi. Şimdi siyasal bir alandan etkilenerek mi hazırlamışlardır? Hayır. Ekonomik alandan mı? Tabii ki ekonomiden dolayı takvime ihtiyaç duymuşlardır. Askeri alandan mı? Hayır. Sorumuzun cevabı Bursa. Yalnız 2 diyorsun ve 11. sorumuza geçiyoruz. 11. soruya baktığımızda arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti'nde Celali takviminin, Osmanlı Devleti'nde ise Rumi takviminin kullanılmasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulamaz diye güzel bir soru geldi. Ekonomik faaliyetler direkt zaten takvimin neyidir? Temelidir. Savunulabilir arkadaşlar. Tımar sistemini uygulamak takvimle mi ilgili? Hayır. Tarımsal üretimi arttırmak tarımla ilgili mi? Takvimle ilgili mi? Hayır. O yüzden sorumuzun cevabı 2 ve 3. Basit bir öncüllü soru. Bunu bütün branşlar yapabilir diyoruz. Ve 12'ye geçiyoruz. 12. soruya baktığımızda arkadaşlar, ekonomisi tarıma dayalı toplumlarda güneş yılı esaslı takvimlerin ay yılı esaslı takvimlerden daha yaygın olarak kullanıldığı görülmüştür. Çünkü güneşe göre tarım yapıyorlardı. Mısır'dan örnek alabiliriz. Bu durumun temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Güneş yılı esaslı takvimlerde tarım yapılan gün sayısının daha fazla olması alakası yok arkadaşlar. Tarımsal faaliyetlerin başlama ve bitiş zamanlarının daha iyi bilinmek istemesi. O yüzden güneş ile esaslı takvim. Güneşin ne zaman daha böyle üretimi arttıracağı, ne zaman solduracağı. Mesela Urfa'da hava şu an 55 derece, pamuk ekiliyor. Sen burada gelip meyve veya normal İç Anadolu'da yetiştirilen ürünleri üretemezsin. Yakar geçer güneş. Tamam mı? Ona göre güneş yılına göre, güneşin doğuşu, batışı, sıcaklığına göre tarımı takip etmek için güneş yılı takvimini oluşturmuşlardır. Bursa diyoruz ve dördüncü testimizi bu soruyla sona erdirmiş oluyoruz. 5. testte görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun. Abone değilsen abone ol. Bu videoyu beğenmeyi de unutmuyorsun. Görüşmek dileğiyle.